Hikayemizde de at gözlü kedi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kambur zaman içinde. Zavallı nine varmış. Yanında arkadaşlık edecek bir miskin kedisi varmış. Hep o evin önünde uyku, uykuluyormuş. Yemek de düşünüyormuş bazen. Evin önünde bir gün yine uykuluyormuş. Uyandığında tombul, bir tombul kediyi görmüş. Ona her şeyi anlatmış tombul kedi. Ormanın derinliğine gitmişler sonra. Kedi de, miskin kedi demiş ki sen neden bu kadar tombulsun, ben zayıfım demiş. Demiş ki ben sarayda her gün doyuracak yemekler yiyorum. Sen de burada hiç doyuracak yemekler yemiyorsun demiş. Sarayda düşünmüş. Pasta, kek, tavuk, içecekler, her şeyi düşünmüş. Eğer benim zavallı ninem eğer gitmeme izin verirse gelirim demiş. Çok sevinirim demiş. Çok dikkatli olarım ama. Tamam mı demiş. Tamam, dikkatli olalım demiş. Yarın olunca gideriz demiş. Tamam öyle. Ninesinden izin almış. Gidebilir miyim yarın lütfen diye yalvarmış. Tamam gidebilirsin ama çok dikkatli ol demiş. Tamam haydi iyi geceler demiş. İyi geceler demiş. Sonra yataklarına yatmışlar. Sabah olmuş. Miskin kedi çok düşünüyormuş. Çok teşekkür ederim izin verdiğin için demiş. Ve hemen yola koyulacaklardı. Demiş ki hadi görüşürüz, ben gidiyorum demiş. Ve yola koyulmuşlar. Sohbet ederken saraya varmışlar. Sarayda çok güzel olmuş. Ama kral muhafızlarından birisini çağırmış. Keklerden uzak tutmuş tombul kediyi de. Karnından saplamış miskin kediyi ama hala pastalar düşünüyormuş. Zavallı nine aylarca bekliyormuş miskin kediyi. Bulamamış. Çok üzülmüş. Umarım cezasını çekmiş demiş. Hikayemizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.